Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Nilay Hanım, siz nereye gittiniz erkenden öyle?
Hastanede randevum vardı Hayat abla. Kontrole gittim.
Allah korusun, hasta mısınız yoksa?
Yok ama geçen Abdullah'ı kaldırırken mememde bir ağrı hissettim. Ve kontrol ettiğimde bir sertlik vardı. Ben de çok korktum.
Ay Allah korusun.
Soluğu doktorda aldım.
İyi yapmışsınız. Ne çıktı peki? Yani inşallah bir şey çıkmamıştır.
Ya Allah'a şükür korkulacak bir şey yok, önemsenecek bir şey yokmuş ama doktor beni duyarlılığım için tebrik etti. Çoğu kadın ya bir şeyim yok hemen geçer diye ihmal ediyormuş.
Vallahi ben 40 derece ateşlerde de yansam yine gitmem hastaneye.
Bundan sonra gitmeme gibi bir şansınız yok. Bu evdeki her hanıma randevu aldım. Herkes kontrole gidecek. Bakın burada broşürler de var. İnceleyebilirsiniz.
Bakayım. Nilay Hanım. Ne kadar iyisiniz. Son günlerde haberlere bakıyorum da o kadar kötü şeyler oldu ki. Şimdi böyle kadın kadına bir şeyler paylaşmak beni çok duygulandırdı.
Hanımlar artık birbirimize daha çok sahip çıkacağız. İş başa düştü. Ben doğumdan sonra kendi canımın değerini bildim.
Bak ne güzel yazmış buraya. Erken teşhis hayat kurtarır diye.
Evet.
Aynen öyle. Bundan böyle ayda bir ayna karşısında kendimizi kontrol ediyoruz ve yılda bir kere doktora gidiyoruz. Bu arada doktorlar benden ha, iyisiniz.
Allah razı olsun.
Hastaneden böyle pembiş kurabiyeler verdiler. Ben şimdi üstümü değişiyorum. Siz de çayı koyun. Geleyim birlikte afiyetle yiyelim.